Selam bacıkolar. Bugün Harmless Lies'a devam ediyoruz. Baktım çok istediniz. Sizin önerilerinizi de bu videoda yeniden yapacağım. Evet, Harmless Lies'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi ben en son eee, birkaç save'de denedim. Ve bana dediniz ki bu çarşamba günü okuldakilerle bir konuş. Onu denemek istiyorum. O yüzden eee, ekstra bu save'im vardı. Bunu yine duplicate edeceğim. Ve bu save'imde artık okuldakilerle de konuşacağım. Diğer hani o iki kızla konuşmadık ya, onu da istediniz. O yüzden e, biraz hızlı bir şekilde yeniden oynayacağım. Hiç okumaları vesaire yapmayacağım e, bildiğiniz için. Sadece e, farklı insanlarla konuştuğumuz diyalogları göstereceğim. Şimdi e, May ile konuşalım hemen. Şu kısımları geçiyorum. Zaten biliyoruz. Buradan itibaren insanlarla konuşmamız gerekiyor. Önce şu abiden başlayacağım. Evet. Ha? Shiraishi. Ne istiyorsun? Aa, seni rahatsız etmek istemedim. Sadece burada daha fazla insan tanıyabileceğimi umuyorum. Al işte. Aha, tabii. Ama makasları uzak tut. Hayır, güzel gür saçlarıma dokunmana izin vermeyeceğim. Ama o değil. Neyse, boş ver. Özür dilerim ama adını duyamadım sanırım. Neden? Ben tek ve biricik Daisuke Yoshida'yım. Ama sen bana sadece yakışıklı diyebilirsin. Ee, tamam, evet. Ee, tanıştığıma memnun oldum Daisuke. Hmm, bakalım. Çiller, gözlükler, utangaç ses. Onu kısa sürede bana aşık edip... <laughs> Onu kısa sürede bana aşık edecek iltifatın ne tür olacağını tahmin edebiliyorum. Umarım diğerleri standartlarımı çok düşün düşürdüğümü düşünmezler. Sanırım ben de seninle tanıştığıma memnun oldum. Bu da yavşak çıktı arkadaşlar. Bu okulda bir düzgün insan yok ya. Ee, sana hiç çillerinin ne kadar sevimli göründüğünü söylediler mi? Ee, hayır aslında ama şey, teşekkür ederim sanırım. <laughs> Ne? Hiç mi utanmıyor? Hiç mi böyle yüzü kızarmıyor? Bana ulaşılması zor biri gibi davranacağını düşünmemiştim. Ve gözlüklerin de yüz hatlarını çok güzel tamamlıyor. Senin amacın ne? Hadi okuldan sonra birlikte öğle yemeği yiyelim mi? Senin de seveceğini düşündüğüm harika bir yer biliyorum. <laughs> Okuldan sonra mı? Teklifini gerçekten takdir ediyorum ama bugün için çoktan bir arkadaşımla plan yaptım. Ha, özür dilerim, belki başka bir gün. <laughs> <laughs> Ne oldu, yüz vermeyince bok gibi kaldım, bok çuvalı gibi. Arkadaş mı? Küçük gösterisinden sonra nasıl bir tane yapabildik? Bana bunu söylemek istemiyorsun. Onu az önce o yeşil saçlı tuhaf e, şeyle konuşurken gördüm. İsmi neydi? Mei Matsuka, hani buna uygun görünüyor. Bu ömründe bir kez karşına çıkacak bir teklif. Neyi kaçırdığını bilmiyorsun. Ben Daisuke Yoshida'yım. Ay ne götün kalkık senin de ya. Oh neyse. Okul sonrası planların olmadığında tekrar konuşalım. Ee, ne demek istediğimi anladıysan. Ee, tamam o zaman. İyi günler dilerim. Ay bize aşık oldu ona yüz vermedik diye. Mal ya. Aa ne ukala bir çocuk. Hiç beğenmedim. Ee, hocayla konuşabiliyor muyum? Hocam kapıyı açın. Neyse durun. Birkaç kişi daha arayacağım. Şu aşağıda var galiba. Onunla da konuşayım. Ama işler daha kötü olur diye korkuyorum biraz. Ya mesela şu kızla konuşsam acaba bir işe yarar mı diyeceğim ama şu çocukla da konuşabiliyoruz hatta. Ama yani bunları bunlarla konuşmak işleri daha kötü yaparsa diye korkuyorum. Hadi konuşalım. Shiraishi, ıı, bizden uzak dur. Erika, onu uzaklaştırmama yardım et. Bizden ne istiyorsun Yui? Ya hiçbir şey, sadece konuşmak istedim. E, Gerçekten mi? Haruka'ya yaptıklarından sonra mı? Hayır, bu bir tuzak olmalı. Öyle olmalı. Doğru ama önce kendi adına ne söyleyeceğine bakalım. Peki, ben herkese söylediğimi söyleyeceğim. Haruka'ya hiçbir şey yapmadım. Kendi saçını kendi kesti. Ve bunun için beni suçladı. Böyle bir şey olabilir mi? Haruka okulumuzun en havalı kızı. Ne alaka? Bu bir, iyi bir argüman mı sence? Yani havalı olması zihinsel e, sorunlu olamayacağını mı gösteriyor? Mal mı lan bunlar? Neyse. Aslında tam da bu yüzden böyle davrandığını düşünüyorum. Benim onun popülaritesine bir tehdit olduğumu düşünüyordu. Ve bir şekilde bu acaba doğru mudur? Erika, ona inanma. Bu olayla ilgili daha fazla ayrıntı öğrenmek için iyi bir fırsat olabilir. Yine de okulun en iyi öğrencisinden çok rastgele gelen bir kıza güvenmeyeceğim. Ah tamam, mesajı aldım, gidiyorum. Erika Ayane'nin sözlerinden ikna olmamış gibiydi. Belki başka bir zaman tekrar denemeliyim. Tamam, yine bu kızlarla konuşacağız o zaman. Okey. Şu olanlarla da konuşalım. Merhaba. Ha? Ne abi, sanki biz böyle şey, hani böyle cellat mıyım oğlum ben? Ne böyle korkuyorsunuz benden? Mal mısınız lan siz? Bak çok sinir oldum. Neyse. Ha? Shiraishi, bizden uzak dur. Taisei.
Ee, yeni öğrenciye bu kadar kaba davranma. Neden bahsediyorsun? E, du- bunu duymadın mı? Ee, Haruka'nın e, saçını kestiğimi mi? Evet. Ee, bunu yeterince duydum. Bak, kabul etti. E, hayır. Ha, tamam, Haruka'nın dedikleri doğru olsa bile bence yeterince nefret almış. Ona canavar gibi davranmamıza gerek yok. Belki de sadece bir hata yaptı. Allah'a şükür ya. Allah'a şükür bir akıllı çıktı ya. Yemin ederim canavar gibi davranmanıza gerek yok yani. Mal mısınız? Mal. Zaten kafan kırmızı. Yani mal olmama imkanın yok zaten. Tipe bak. Gözleri de kırmızı. Asıl sensin lan cellat. Neyse. <laughs> Ah neyse. Bizimle hiçbir şey deneme. Ne? Böyle bir şey yapmayı planmıyor, planlamıyordum zaten. Hiç de kötü niyetli görünmüyorsun. Hey, yine de dikkatli olmakta fayda var. Hadi ama biraz rahat bırak onu. Neyse hadi dostum, bunu unutalım artık. Shiraishi, bence gitmelisin. Ama sadece hani iki kelam laf edecektim ya. Neyse gidiyorum, hadi bay bay. <laughs> Yavrum teşekkür ederim sana da. Sen de kendine iyi bak. Bu gerizekalı salakla konuşma bence. Kanki de olma. Bu mal. Sen bir zekisin. Yani neyse, iyi günler diyorum. Aynen, bence de. Bundan sonraki tavrın hakkında konuşmamız lazım. Bence de konuşun aranızda. Salak mıdır nedir ya? Bakalım etrafa arkadaşlar. Başka kimse kalmadıysa hayatıma devam edeceğim. Kütüphaneye gidiyoruz ve biraz çilliyoruz. Bu kısımları zaten biliyorsunuz da kütüphane neredeydi anam? Kütüphane, kütüphane. Hocayla da konuşacağım ben. Günaydın hocam. Ee, Bayan Shiraishi. Hmm, öğrencilerimin özel hayatlarına burnumu sokmak istemiyorum ama son zamanlarda dikkatimi çeken bir şey oldu. Sınıf arkadaşınla olan ilişkini sormak istiyorum eğer senin için de uygunsa. Ah aman tanrım, bu Haruka olayı yüzünden olmalı. Sanırım öyle. Muhtemelen netleştirmem gereken bazı şeyler var. Tamam o zaman, duyduğum bazı konuşmalar oldu. Son zamanlarda kötü bir şey yaptın mı? Senin hakkında pek de güzel şeyler söylemiyorlar. Aslında bu biraz uzun bir hikaye. Her ne olursa olsun sana benimle konuşabileceğine söz veriyorum. Sana temin ederim ki aramızda kalacak. İlk günümde bana etrafı gezdiren öğrencim Haruka Watanabe bir şekilde benim kendisi için bir tehdit olduğuma karar vermişti. Sanırım bunun sebebi onun popülaritesini çalacağımdan korkmasıydı. Bu yüzden itibarımı zedelemek için bana komplo kurdu. Seni tuzağa mı düşürdü? Bu olayla mı ilgili? Evet, yani kızlar tuvaletinde. Fakülte odasında bununla ilgili bazı şeyler duydum. Bütün bu olayların kurbanı sen miydin diyorsun? Aynen öyle. Üzgünüm ama bu kulağa çok saçma geliyor. Bak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hoca bile bize inanmıyorken anasını satayım. Aa, biliyorum ama sana gerçeği söylediğime söz veriyorum. Yani size. Bu noktada neye inanacağımı bilmiyorum. Önemli değil, artık bunu duymaya alıştım. Ne olursa olsun bana söylediğin için teşekkür ederim. Hikayenin her tarafını duymamızın adil olduğuna inanıyorum. Yani her açıdan duymanın. Hocam, dinlemeye zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Şimdi şunlarla konuşmaya gidiyoruz bu sefer. Hadi bakalım. Bakalım işe yarayacak mı? Sanmıyorum ama hadi bakalım. Hey! Sen! O! <laughs> Ben! <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Aa, biz nasıl gidiyor? İşte üyelerimizden biri hani çıktı kulüpten. Liderimiz de burada değil. Yani hiç bu kadar iyi olmamıştım. Bırakan kişi Hana'ydı değil mi? Evet ama onun için üzülmeyin. O kesinlikle bunu hak etti. Haruka'ya ters davranıyordu. Onun hakkında korkunç şeyler söylüyordu. Bu konuda ne kadar ısrarcı olduğu çok tuhaf. Acaba ne oluyor ona? Belki Haruka'nın gerçek doğasını biliyor. Hana'nın sizden daha fazla dikkat ettiği anlaşılıyor. <laughs> Bize gerizekalı mı diyorsun? <laughs> Han, hayır, Hana'dan daha da mı gerizekalı? Bu daha kötü. <laughs> Hayır, e, salak değilsiniz. Sadece Haruka tarafından beyniniz yıkandı. Mei, bu çok kötü ama umarım siz ikiniz sonunda Haruka'nın yalan söylediğini anlarsınız. Ne? Asla Yui. Evet, Haruka masum. Kanıtlar ezici bir şekilde onun lehine. <laughs> Buna gerçekten inanıyor musunuz? Yani o <laughs> hep aynı bahane. En yakın arkadaşımızdan çok iki transfer öğrenciye ve şımarık bir çocuğa mı güveneceğiz? Natsuki, Yui'nin söylediklerini dinleme. Ama Natsuki, dur! Lütfen beni dinle. <laughs> Hayır, istemiyorum. Hadi lütfen beni rahat bırakın. Ah tamam, gideceğim, özür dilerim. Tamam, şimdi en azından denedik ve kafalarına bir şey yaptık yani. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Ee, şimdi devam edeceğiz. Ee, diğer güne geçeceğiz. O hani sizi oynadığım kısımları atlayacağım. Evet bacıkolar. Perşembe gününe artık geçebildik. Şimdi bugün e, müdürün ofisine gizlice falan girecektik. Bakalım girebilecek miyiz? Ve yine yağmur yağıyor ya. Yeto. Tamam, gidelim bakalım. İnsanlarla konuşabiliyorsam bu arada yine konuşacağım. Ama etrafa bir bakmak lazım ve şu an konuşamıyorum gibi gözüküyor. Konuşabilsem yuvarlak bir şey çıkıyor diye biliyorum. Önce biz bir çantamızı koyalım. Bir dakika, ne oluyor?
Şurada bir yuvarlak gördüm. Hop. Selamun aleyküm. Ben yine konuşmaya geldim. Benden kurtulamazsınız. Yeniden selam. Şimdi ne var Shiraishi? Ah merhaba. Yani şey sormak istiyordum. Haruka'da son zamanlarda bir tuhaflık fark ettiniz mi? Aa, yani e, Erika, bana neyi söylemiyorsun? Aha. Spor salonunun önünden geçerken onu Amigo kızlarıyla birlikte pratik yaparken gördüm. Artık her şeyden garip bir şekilde kopuk görünüyor. Ayane, biz yürürken sen de yanımdaydın. Sen de onun tuhaf davrandığını düşünmüyor musun? Belki ama Yui'nin ona yaptığı şey yüzünden travma geçirip böyle davrandığını düşünüyorum.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor lan, bu kız kim? Allah, bir anda geri gitti. Zaten ona bir şey yapmadığımı söyledim. Ya al işte. Bunu kendi gözümüzle görmeden emin olamayız. Tam kapsamlı bir soruşturma yapacağız ve her şeyi öğreneceğiz. <laughs> Ve bununla bütün gece teori üretmek için ayakta kalacağımızı kastediyor. Elveda çalışma seansı. Yui, planlarımızdan bahsetme. <laughs> Yui, gitmelisin. Ee, tamam, her şeyi tek tek birleştirmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Öyle diyorsan tamam, hadi bay bay. Şunlarla da konuşabiliyorsam konuşacağım. Evet, konuşabiliyorum. Selamun aleyküm yeniden. Shiraishi, şimdi ne istiyorsun? Ee, sizi rahatsız etmek istemedim. Bunun için çok geç. Onu şey takma. Ne oldu? Ee, Haruka hakkında hiçbir şey fark ettiniz mi? Yani neden bahsediyorsun? Yani davranışları hakkında, konuşması hakkında hiçbir değişiklik oldu mu? Yani onu son zamanlarda pek görmedim. Ha ama böyle hani amigo kızlık yaparken o taraflardan bir iki kere geçtim. Sanırım hani daha az mutlu mu diyeyim? Sanırım her zamankinden daha az neşeli görünüyordu. Aa, neden bunu bunu daha önce söylemedin Tayi? Yani umursayacağını düşünmedim. Elbette umursuyorum. Yani hiçbir e, sınıf arkadaşımızın böyle üzgün olmasını görmek istemem. Muhtemelen onunla gidip konuşmalıyım. Hmm, sanırım neden böyle davrandığını biliyorum. Yine hani bu komplo teorilerine başlama. Ama onlar teori değil ki. Şey, eğer bir şey biliyorsan hani dinlemek isterim. Ya buna karışma Yuki. Karışmasan iyi olur. Ya saçmalık Yui, bana bunun ne hakkında olduğunu söyle. Sanırım son zamanlardaki tüm bu dram onu biraz bozmuş olabilir. Ona yaptığın şey yüzünden mi? Evet ya bak neyse. Bana yaptıkları yüzünden mi? Acaba suçluluk duygusu ona da mı ulaşıyor? Her şey o olayın etrafında dönmek zorunda değil. Ne olursa olsun Yui haklı olabilir. Biliyorsun Haruka masum olsun ya da olmasın yine de etkilenebilir. Bu yüzden onu daha sonra tekrar kontrol edeceğim. Tamam o zaman ben de yoluma gidiyorum. Hadi görüşürüz bacılar. İyi, iyi. İnsanlarla konuşup onları da biraz etkileyebilmemiz güzel. Ben yanlış tarafa gidiyorum. Geri gidiyorum şimdi. Gidelim bakalım derse. Aa, pardon. Şey, Çantamı bırakacağım, derse gitmiyorum. Gerçi derse de gidebilirim. Neyse göreceğiz. Ama bugün müdürün ofisine girmek istiyorum yani. Heh. Hocam merhaba. Shiraishi, biraz konuşabilir miyiz? Aa, tabii sanırım. Ha, Watanabe olayıyla ilgili birkaç öğrenciye daha sordum. Ve itiraf etmeliyim ki dinledikçe hikayeleri daha da saçma gelmeye başladı. Aa, sonunda. Ama henüz kesin bir sonuca varmadım. Yine de kıskançlıktan böyle bir şey yapacak bir öğrenci gibi görünmüyorsun. Sanırım iddia ettikleri gibi. Ay sağ olun hocam. Yani sonunda birilerinin bana inandığına gerçekten mutlu oldum. Peki artık bunlar geride kaldı. Bir dahaki sefere hani derslerle ilgili şeyler konuşmalıyız. Haklısınız. Hadi gidelim. Talk to May mi? Aa. Kız ne yapıyorsun sen burada May? May tekrar selam. Oo, ne haber? Aha. Peki planımıza gelince yani bir şeyler hakkında biraz paranoyak olmaya başlıyorum. Neden bahsediyorsun? Hayal mi görüyorum bilmiyorum ama öğretmeniniz bana bakmayı bırakamıyor. <laughs> E, sen onun sınıfında bir öğrenci bile değilsin. Elbette sana bakıyor. Sanırım. Neyse hala biraz kaygılıyım. Endişelenmesi gereken benim Mei. Ha evet, o zaman bugün değil. Ah, hala huzursuz hissediyorum. Bu şekilde izleniyor olma hissinden nefret ediyorum. Operasyonu okuldan sonra yapalım, tamam mı? Benim için sorun yok, tamam. Harika. Daha sonra görüşürüz iyi. Tamam. Hadi bakalım. Operation X başlıyor. Kaşarottileri yakalama operasyonu. Allah, derse girdik yine. Ay etrafı bir gezse miydim ya? Neyse olsun. He? Ya abi geldi yine, ne bileyim ben. Kuvvet hesaplama. M bölü A. Abi, abi ışığın optik. Tamam. Tamam, bunu biliyorum. O kadar da mal değiliz. Ama bu formülleri bilmem. Kinetik... Lan nereden bileyim kinetik... Kaç yıl önce yaptığım şey. Şunu diyeyim. Ya üf, ne kadar... Neyse. Bir cisim üzerinde mevcut. Statik mi? Okey. Okey. İyi gidiyoruz. <laughs> Maddenin belirli bir şekil ve boyutu olmayan hali. Gaz değil mi? Tamam. Ay ha- tamam. B on iki eksikliğim o kadar ileri seviye değil galiba. Allah'a şükür yine böyle fen bilgimiz falan var yani. Alalım.
Ee, tamam. Girişte buluşacağız ama ben yine hani insanlarla konuşabiliyor muyum diye bir bakacağım. Gerçi bugünlük konuşmayı yaptık ama galiba konuşamıyorum. Oha, May'nin suratı ne kadar korkunç gözüküyor baksanıza. Neyse tamam, konuşalım. İşte buradasın. Hey, bence bütün öğrenciler gidene kadar biraz beklemeliyiz. Aa, haklısın, mantıklı. Alakasız ama buraya gelirken Ryuto'yu bir anlığına gördüm. E ne olmuş? Mei, e, bu sefer gerçekten bize yardım edebileceğini düşünüyorum. Pazartesi günü hani onunla konuşmama bile izin vermedin ama Ryuto senden daha uzun süredir bu okulda değil mi? Hani bizim bilmediğimiz bazı şeyleri biliyor olabilir. Ona planımızı söylemenin iyi bir fikir olup olmadığından emin değilim. Birine söyleyebilir. Ah, eğer onunla konuşmak istiyorsan devam et. Seni durdurmaya çalışmayacağım ya da herhangi bir şey. Lütfen güven bana. Bununla ilgili iyi şeyler hissediyorum. Tamam, hadi gidip konuşalım. Ama ben de pek güvenmiyorum ama neyse, hadi konuşacağız. Al işte. Sizin bu tavırlarınızdan bıktım ya. Yani gerçekten neyse. Aa hayır, benden ne istiyorsun? <laughs> Ne? Neden hani korkmuş gözüküyorsun? <laughs> Masum gibi davranma. Bugün yaptığını duydum. Al işte. Değişti Yui ve kesinlikle iyi yönde değil. Haruka'ya saldıracağını asla düşünmezdim. Mesele şu ki <laughs> ben yapmadım. Bütün bunlar için beni suçluyor. Ya siz... Of. Allah'ım. Sabır. Ne? <laughs> İnanmıyorum. Watanabe asla böyle bir şey yapmaz. Ama yaptı. Transfer öğrenci olduğum için onun popülerliğini çalmak istediğini mi düşünüyor? Yani onu kendi saçını kesmekle mi suçluyorsun? Evet. Yani bu doğru gözükmüyor. Ryuto, bana güvenmelisin. Ya sen beni ortaokuldan beri biliyorsun ya. Yani biliyorsun böyle bir şey yapmayacağımı. Öh, belki lütfen sadece bunun hakkında biraz düşün, tamam mı? Sanırım Haruka'nın davranışları tuhaf görünüyordu. Ya bunlar çok kafa karıştırıcı. Neden bunları bana şimdi söylüyorsun? Çünkü sana bir şey hakkında ihtiyacım var. Bu gerçekten önemli. Ne hakkında? Bunu bu- sana burada söyleyemem. Çok fazla insan var etrafta. Tamam, bu sanırım mantıklı. Belki de önce daha tenha bir yere gitmeliyiz. Sanırım iyi bir yer biliyorum. Beni takip et Yui. Hadi bakalım, tenha yerlere gidiyoruz. Sonra bizi sıkıştırıyorlarmış Haruka'yla. Allah, çok kötü olur. Aha. Nere lan bura? Storage.
Evet, şimdi ne hakkında konuşmak istiyordun? Dinle, okuldan atılmanın eşiğine geldim. <laughs> Sanırım bu mantıklı yani tüm bu olanlardan sonra. Evet ama ha pazartesi günü yangın alarmını çalıştıran bendim. Ve hani buna dair kayıtlar müdürde olabilir ben bunu yaparken. Bu doğru mu? Ah Yui, nasıl bir işin içine soktun kendini? Biliyorum bu kötü ama biz May ve ben bunu düzeltmek için bir planımız var. Ve seninle konuşmak istediğim de buydu. Bir plan mı? Aa, tamam, hadi duyalım. <laughs> Asla kabul etmez ki bu. Müdürün odasına gizlice girip bizim hakkındaki görüntüleri silmek istiyoruz. Aynı zamanda hani Haruka'nın yalanlarını ortaya çıkarmak için ihtiyacımız olan kanıtları da indireceğiz. Bu olay olurken bu şeyleri gören bir kamera vardı. Ha? Ofise gizlice girmek mi istiyorsun? Yui, bu hiç sana benzemiyor. Aha, biliyorum. Bu beni çok korkutuyor ama aha, biliyorum. Bu beni biraz korkutuyor. Yani bunun hakkında düşünüyorum ama ben de bunu yapmak istemiyorum. Her şey Haruka yüzünden oldu. Ya sadece bu olanları bitirmemiz gerekiyor ve hani yalanlarını ortaya çıkarmamız gerekiyor. May'nin de söylediği gibi. Ama sormak istediğim şu. Sence bu plan işe yarar mı? Biraz düşüneyim. Planında bir kusur buldum. Müdürün odasının kapısı dersler bittikten sonra kilitli kalıyor. Hani oraya giremezsin. Aa, hayır, bu kötü. Aynen öyle. Yani aha, anahtarları çalmadığın sürece eee, bu işe yaramayacak. Staff ofisten çalacağız sanırım. Yani bunu yapabilirim. Eee, anahtarları alırım ve de hani kimse fark etmeden yerine yerine koyarım. Yui, bu gerçekten çok tehlikeli. Yani başına çok fazla bela alabilirsin. Ama hani bunu yapmanın başka bir yolu var mı ki? Bilmiyorum. Şu anki durumda çok fazla belirsizlik var. Bu senin vereceğin bir karar, tamam mı? Ama lütfen dikkatli olacağın hakkında bana söz ver, ne yaparsan yap. Ya endişelenme, en iyisini yapacağım. Tamam. İyi şanslar Yui. Yardımın için teşekkürler. Yarın görüşürüz Ryuto. Bakalım görüşebilecek miyiz? Evet. Tamam. Herkesin gitmesini bekleyeceğiz ve de staff ofise girip anahtarları çalacağız. Aa, karı burada. Ne yapıyorsun karı? Müdür hanım. Bakalım. Ha, hide.
Ee, staff office downstairs diyor. Okey. Kız gitti karı. Nereye gitti? Ha, aşağıda. Yukarı çıkmasını mı bekleyeceğim? Staff office. Burada nurse office. Staff office burada. Burada saklanmak için yer vardır inşallah. Kapıları da kapatamıyoruz ki. Aa! Lan. Ben yakalanacağımı düşünmemiştim ya. Tamam, içeri giriyor. İçeri ondan bas- başkası girmiyor değil mi? Aa, buralara falan da girebiliyorum. Oh no. Ay hocalar falan da var. Abo. Ne yapacağız kız burada biz? Mahvolduk. Tamam, bu adam çıktı. Orada kadın hoca var şimdi ama. Bakın. Tam gidiyor. Belki gizlice oradaki dolaplardan birine girir, girersek. Lan müdür geliyor. Abo. Kız bu çok zor. Herkes girerse ben nasıl gireceğim? <laughs> Herkesin gitmesini bekledi. Tam bekleyeceğim abi ben. Thank you. Bekliyorum, iyi günler. Tamam, gidiyorlar gidiyorlar. Kimse yokken giriyorum. Çabuk pick up. Bye bye. Sayonara bitches. Tamam, şimdi gittiler. Ama nereye gittiler bilmiyorum. Ve yakalanmak da istemiyorum. Acaba save alabiliyor muyum? Aa bak orada. Tamam. Şuradan yukarı çıkabiliyorsam. Tam burada insan yok. Buradan bence çıkabil çıkamıyorum. Burada merdiven yok ki. Allah'ım. Allah'ım. Of geliyorlar geliyorlar. Kaç İzemo. Tamam şuradan gireyim o zaman. Koş. Koş Mei. <gasps> Oh, oh, hayır. What? What? No what? What? Nothing happened. Go. Geri gir. Şu hoca da gitsin. Tamam gitti. Çabuk çık yukarı. Bu karının şeyi nerede? Oha! Hadi etrafa bakak da. Oğlum.
Burada bir şey bulamayız ki. Oha! School şeyini bulduk. Okul. Ya çok stresli. Dışarı bakmaya gerek yok. Allah'ım. Şu an korkuyorum. Her şeye tıklıyorum şu an. Tamam hadi bunu hareket ettirelim. Bence burada gizli bir yer var. Oba gir içeri. İşte böyle kızım. İşte böyle. Gir. Evet evet. Tamam hadi. Tamam hadi içeri girelim. Çabuk. Oh, çok stresli. Tamam hadi güvenlik kameraları. Aa, tamam. Hadi hadi. Aha işe yaradı. Ne? Aa! Pazartesi günü görüntüleri kontrol etme girişimi reddedildi. Görüntüler sirin, e, silinmiş, bozulmuş veya eksik. Ne? Bu da ne? E, bu ne demek? Evet, pazartesi görüntüleri gitmiş. Yani Haruka'nın saçını kestiği an. Ah, şaka mı yapıyorsun? Bu nasıl oldu ki? Nereden bilebilirim? Bu gerçek olamaz. Haruka bunların her, hepsini planlamış mıydı? Yeşil saçlı kız yaptı. Hayır, <laughs> o bu kadar zeki değil. Yani nasıl buna ulaşsın ayrıca dedi. Şimdi ne yapacağız? Ya bilmiyorum. Tamam, iyi tarafından bakalım. Yani pazartesi günkü her şey silinmiş. Yani senin bu yangın alarmını çalıştırman dahil. Tamam, en azından hani okuldan atılmaktan kurtuldun. Ama işte Haruka hakkında hiçbir şey yapamadık. Plan boşa gitti. Tamam hadi çıkalım. Hadi ya gidelim artık. Strese giriyorum burada durdukça. Oğlum. Bir de çıkarken yakalanırsak berbat olur bu arada. Berbat durumdayız. Yakalanma, yakalanma. Yakalanıyorduk az kalsın. Oh hayır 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 hayır. Şuradan çıkarım ben. Kimse de göremez beni. Hadi yallah. Yani bir şey bulamadık. O yeşilli kız sildi her şeyi. O yüzden yapacağımız bir şey yok. <laughs> Friday'in iyisi yok. Cuma günündeyiz. Üzücü oldu. Neyse. Yavaş yavaş hafta biterken siyahlar içindeki kızımızla size ve bu bölüme veda ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamında ne olacak? Haruka'ya artık nasıl ifşa edeceğiz? Görüntüleri nasıl bulacağız? Belki yeşilli kızla anlaşma mı yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde bir şeyler deneyeceğiz diye umuyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, farklı istekleriniz varsa da yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.